Evet arkadaşlar, ulaşım konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Otobanlarda kalmıştık. İki kez otoban sorusu geldi. Üçüncü kez niye gelmesin? ösym bunu iki kez kullandı. Yine tekrar kullanacaktır. Otobanlar şu girişi ücretli olan yollar var ya, onlar olarak düşünebilirsiniz. Şimdi ilk soru kalıbı. Türkiye'de otoban çok mu az mı? Haritadan da anlaşılacağı üzere Türkiye'de otoban az arkadaşlar. Ya mesela şıklarda şöyle bir şey verse, bütün iller otobanlarla birbirine bağlanmıştır gibi bir şey söylese, hayır, yanlış diyeceğiz. İkincisi de ki iki kere bunu sordu. Hangi ilde otoban var yok diye sordu. Değerli arkadaşlar bakın. Burada Güneydoğu'nun olduğu yerden başlayalım. Bakın Güneydoğu'nun olduğu yerde Antep, Urfa, burada Hatay, İskenderun, Adana, Mersin. Orada kuzeye gideceğiz şimdi. Niğde, Kırşehir, Ankara. Bakın çok dikkat, buradan Bolu'ya gideceğiz. Bolu üzerinden Sakarya, İstanbul, İzmir, Edirne'ye. Buradan İstanbul'dan Bursa, İzmir arasına, İzmir'den de Aydın'a. Türkiye'de toplamda otoban bu kadar ilde var. Bak buraya Konya koyuyorlar. Yok arkadaşlar. Eskişehir koyuyorlar. Yok. Zaten Ankara'nın doğusunda hiçbir yerde yok. Yozgat, Sivas, bak buralarda hiçbir yerde yok. Şu Güneydoğu'ya düşmemenizi istiyorum. Güneydoğu'da var. Urfa, Antep, İskenderun, Adana arasında var. Konya yok, Eskişehir yok. Buraya dikkat, Antalya yok. Tamam. Buralarda otoban bağlantısı bulunmamaktadır değerli arkadaşlar. Hangi ilde var yok diye soruyor. O yüzden bu harita sizin için önemlidir diyebiliriz. Şimdi geldik burada havayolu ulaşımına. Değerli arkadaşlar, en pahalı ulaşım yolu hava yoluydu. Hatta sıralarken nasıl sıralamıştık? Deniz, demir, kara, hava. Fakat günümüzde birçok il artık havaalanı yapılıyordu. Hatta ilginç bir bilgi vereyim. Güneydoğu Anadolu bölgesinde GAP projesinden sonra havaalanı bulunmayan hiçbir kent kalmamıştır. Türkiye'nin en büyük havaalanı tabii ki de İstanbul'da arkadaşlar. Sabiha Gökçen Havaalanı ve İstanbul Havaalanı, Atatürk Havaalanı Türkiye'nin en büyük havaalanlarıdır. En büyük kargo havaalanımız ise Şanlıurfa'dır. Bu GAP projesi kapsamında yapılmış havaalanıdır ve Türkiye'deki en uzun pist burada yer almaktadır. Şimdi yer şekilleri havayolu ulaşımında önemli bir etkiye sahiptir. Yani yer şekillerinin engebeli olduğu yerlere havayolu yapmak çok zordur. Hocam ne alakası var? Yani havayoluyla yer şekillerinin ne ilgisi var? Hani uçaklar bazen iniyor ya arkadaşlar. Fark etmişsiniz, bazen yere iniyor ya. Engebeli yere nasıl indireceksin? İnmez ki. O yüzden ne yapıyorlar? Deniz dolduruyorlar. Türkiye'nin deniz doldurulması sonucunda oluşturulmuş ilk havaalanı Ordu Giresun arasındaki havaalanıdır. İkincisi de açıldı arkadaşlar. O da Rize Artvin arasında. Bu da deniz doldurulması. Hangileri deniz doldurulması oluşturuldu dediğinde Ordu Giresun'daki ve Artvin Rize'deki havaalanları deniz doldurulması sonucunda oluşturulmuş havaalanıdır diyebiliriz.
Arkadaşlar burada şu Zafer Havaalanı'na dikkat etmenizi istiyorum. Kütahya, Afyon birlikte kullanıyor bunu. Buna bölgesel havaalanı adını veriyoruz. Zafer Havaalanı bölgesel bir havaalanıdır. Ankara'daki yine önemli. Ankara Esenboğa önemli bir havaalanı. Güneydoğu'da birçok ilde havaalanı zaten var. Bir de turizmde turistler daha çok havaalanı tercih ederler. Havayolu tercih ederler. Bunun iki tane temel nedeni vardır. Bir, en güvenilir ulaşım sistemi havayoludur. Yani kaza riski en düşük olan havayoludur. Ha, düşerse geçmiş olsun. Yani <laughs> kurtuluş şansın da yok. Ama düşmüyor kolay kolay. İkincisi de kısa sürede gelip gitmeye yaşanabiliyor. Yani çok kısa sürede gelip gidebiliyorlar. Bu yüzden de onlarda zaman önemli olduğu için turistlerde daha çok turistler hava yolunu tercih etmektedirler değerli arkadaşlar. Bunlar Türkiye'nin önemli havaalanları diyebiliriz. Burada yer şekillerinin önemli olduğunu da unutmamamız lazım. Geldik deniz yollarına. Arkadaşlar en ucuz ulaşım sistemimiz bizim deniz yoluydu. Bunu söylemiştim. Hem bir defada çok fazla yük taşınması hem de yol yapım masrafının olmaması arkadaşlar deniz yolunu tercih etmemize neden olmuştur. Burada karşınıza bir kelime çıkabilir. Kelimemizin adı hinterland. Arkadaşlar hinterland limanın arkasındaki sanayi ve ulaşımın koşulları demek. Limanın arkasında sanayi gelişmişse, limanın arkasında ulaşım gelişmişse o limanın hinterlandı genişliyor. Hinterland art bölge demek, arka bölgesi demek. Giderek ne yapıyor? Genişliyor. Mesela İzmir Limanı hinterlandı çok geniş bir limanken, sanayisi ulaşımı çok gelişmişken Sinop Limanı'nın hinterlandı gelişmemiştir diyebiliriz. Bu arkasındaki ulaşımdan dolayı. Şimdi arkadaşlar burada önemli limanlarımız var, özellikleri var. Şimdi bunlara bir bakalım. İstanbul Limanı ile başlayalım. İstanbul Limanı Türkiye'nin en büyük ithalat limanıdır. Bak ithalat derse İstanbul, ihracat derse genelde İzmir alırız. İhracat özellikle İzmir'de tarım ürünlerinin ihracatını yapıyoruz. Her türlü ithalatı da İstanbul Limanı'nda yapıyoruz. Türkiye'de hinterlandın en geniş olduğu limanlardan bir tanesi İstanbul Limanı'dır. Önemli bir limandır. Bu bizim için, bizim ekonomimizde çok büyük bir paya sahiptir. Kocaeli de yine ithalat limanı olarak geçiyor. Hocam burada hiç mi ihracat yok? Elbet var. Ama tabii ki daha çok ithalat olduğu için ithalat geçiyor arkadaşlar. Burada işte sanayi ürünleri ihracatı da yapılıyor. Petrol ihracatı da yapılıyor. Ama daha çok ithalat limanı olarak geçecektir. Sinop Limanı Karadeniz'in tek doğal limanıdır. Bak Karadeniz'in tek limanı değil. Karadeniz'in tek doğal limanıdır. Hinterlandı dardır. Bunun demiryolu ulaşımı da olmadığı için bu liman çok gelişmiş bir liman değildir. Samsun Limanı. Samsun Limanı Karadeniz'in en önemli ticaret limanlarından bir tanesidir. Samsun Limanı'nın demiryolu bağlantısı bulunmaktadır. Samsun Limanı'nın arkasında ulaşım kolay olduğu için Samsun Limanı'nın demiryolu bağlantısı da bulunmaktadır. Buna dikkat etmenizde fayda var. Trabzon Limanı. Trabzon Limanı arkadaşlar İran ve ardı ülkelerle transit ticarette kullanılan limandır. Bak transit ticaret dediği zaman İran ve ardı ülkelerle hangi liman kullanılıyor denildiği anda hemen Trabzon Limanı'nı almanız gerekiyor.
Aynı zamanda bunun demiryolu bağlantısı yoktur. Demiryolu bağlantısı bulunmamaktadır Trabzon Limanı'nın. Burada İran ne yapıyordu? Gürbulak sınır kapısından geçiyordu. Ziganakop'tan geçiyordu. Nereye geliyordu? Türkiye'de Trabzon Limanı'na geliyordu. Trabzon Limanı'nın olduğu yerde değerli arkadaşlar şeyimiz var. İran'ın gemileri var. Gemilere mallarını yükleyip ve geri gönderiyor. Bu yüzden Trabzon Limanı'nın soru olarak gelme ihtimali çok yüksek. Trabzon Limanı'nda bu anlamıyla dikkat edin. İran ve ardı ülkelerle transit ticarette hangisi kullanılır derse Trabzon Limanı diyebilirsiniz. Muğla Marmaris bu kruvaziyer limanı arkadaşlar. Nedir kruvaziyer? Kruvaziyer lüks turizm gemileri. Yüzen otel bunlar. Türkiye'nin en önemli kruvaziyer limanları İstanbul, Kuşadası, İzmir, hatta ekleyebilirsiniz Marmaris limanları Türkiye'nin en önemli kruvaziyer limanlarıdır. Neymiş kruvaziyer? Lüks gemi, yüzen otel, 5 yıldızlı otel bunlar. Bir gözünü bir açıyorsun Marmaris'tesin, bir açıyorsun Barcelona, bir açıyorsun Maldivler, böyle geziyorsun sürekli. Aşırı lüks limandır. Antalya Limanı, arkadaşlar Antalya Limanı hem turizm hem de tarım için kullanılır. Turizm ve tarım için kullanılan bir liman derse Antalya Limanı'nı alabilirsiniz. Burada Akdeniz iklimi olduğu için tarım ürünlerinin ihracatı yapılıyor. Mersin Limanı çok önemli. Serbest ticaret limanıdır. Kıbrıs ve Orta Doğu'ya açılan stratejik limanlarımızdan bir tanesidir. Bu da petrol ticareti yapıyoruz biz arkadaşlar. Hatta Mersin'de orada şey vardı ya, petrol rafinerisi depo olarak da kullanıyorduk. Bu anlamıyla önemlidir. Hatta Türkiye'nin ilk serbest ticaret bölgesi neresi demiştik? Mersin demiştik. İskenderun Limanı, burası ağır sanayi limanıdır. Aynı Zonguldak gibi arkadaşlar. Şurada da Zonguldak var. Zonguldak da ağır sanayi limanı olarak geçer. İskenderun da ağır sanayi limanı olarak geçer. Çünkü burada ne var? Demir çelik var. Demir çelik için kullanılmaktadır. Yine demir yolu bağlantısı var. Şunu unutmayın. Bir ilde demir çelik fabrikası varsa demir yolu gider oraya. Demir çelik fabrikalarının olduğu illerde bizler demir yolu bağlantısı bu anlamıyla sağlamışız. Adana BOTAŞ Limanı da Türkiye'nin en büyük ihracat limanlarından yine bir tanesidir diyebiliriz. Burada da önemli ticaretler yapılmaktadır arkadaşlar. Hocam bak soru olarak Trabzon Limanı çok önemli gelir. İskenderun Limanı çok önemli. Mersin Limanı çok önemli. Bunlar karşınıza soru olarak kesinlikle gelebilecek. Bunların özelliklerini öğrenmenizde fayda var. Şimdi bir de burada aynı kruvaziyer gibi Ro-Ro dediğimiz bir hat var. Ro-Ro büyük devasa gemi. Hani kruvaziyer lüks gemiydi, turistleri gezdiriyordu ya. Ro-Ro da içerisine tırlar, konteynerlar biniyor. İşte bir ihracat yapacaksınız, 20 tır mal göndereceksiniz, öyle düşünün. Tırların tamamını gemiye yüklüyorsunuz, gemiyle gönderiyorsunuz. Amaç Ro-Ro'da zaman ve yakıt tasarrufu sağlayabilmek için Ro-Ro hatları kullanılmaktadır. Bakın ösym bunu KPSS lisans düzeyinde sordu. Yine gelebilir ÖSYM'nin sorularında. Hangi ülkelerle? İtalya'yla, Rusya'yla, Ukrayna'yla, Gürcistan'la karşılıklı Ro-Ro seferlerimiz var.
Peki hangi şehirlerden yapıyoruz? Trabzon, Rize. Bak Trabzon hani burada İran'da kullanıyordu ya işte Ro-Ro gemileriyle gönderiyor. Samsun'da, Zonguldak, İstanbul, İzmir, bak Mersin Türkiye'nin önemli Ro-Ro limanları arasında gösterilebilir. Hangisi Ro-Ro hattı bulunmamaktadır gibi bir soruydu. Şıklarda da herhalde Çanakkale mi vardı? Neydi? Çanakkale bunlar arasında yok. Bu yüzden bu illere dikkat edin. Trabzon, Rize. Bak burada şeyden dolayı işte. İran transit ticaretinden dolayı orada var. Samsun, Zonguldak, İstanbul, İzmir ve Mersin Türkiye'nin önemli Ro-Ro limanları arasında gösterilmektedir değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ulaşım konusunda burada bitirmiş olduk. Bir sonraki ünitemiz turizm olacak. Turizm ünitesinde devam edeceğiz. Zaten yavaş yavaş sonuna doğru da yaklaştık. Turizmden sonra biraz bölgelerden bahsedip aslında konu anlatım kısmını tamamlamış olacağız. Buraya kadar iyi geldiniz, harika geldiniz. Devam edin lütfen. Çok az kaldı. Konularınızı bitirmeye, sonra zaten deneme çözmeye, soru çözmeye başlayacağız. Yine etkinlikler olacak, yine soru çözümleri olacak. Onları kodlarını koyacağım. Diğer videolarda, bir sonraki videoda görüşürüz.